Hepinizi şahsım ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve az önce ne kadar fazla sayıda olduğunu sunuda gördüğüm şehit olan öğretmenlerimizi ve ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimizi saygı, rahmet, minnet ve özlemle anmak istiyorum. Bizleri bugünlere getiren siz tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyor, 24 Kasım Öğretmenler Günümüzü de canı gönülden tebrik etmek istiyorum.
Millet Mekteplerinin açılışı ve Mustafa Kemal Atatürk'e Başöğretmen unvanının verilişinin 95. yılında 15. Başöğretmen Atatürk Onur Ödülü, Cumhuriyet değerlerimize sahip çıkan ve korunmasına yönelik çalışmadan dolayı Sayın Yılmaz Büyükerşen'e vermekten onur ve mutluluk duyuyoruz.
Antalya'nın ışığı inci gibi işleyen Sayın Muhittin Başkanımı kutluyorum şahsınızda. Baş Öğretmen Atatürk Onur Ödülünü Yılmaz Hocam adına alırken şahsım ve öğrencisi olmaktan gurur duyduğum, vekili olmaktan da şeref duyduğum Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanım Profesör Doktor Sayın Yılmaz Büyükerşen'in saygı, sevgi ve selamlarını iletirken sizleri de muhabbetle kucaklıyorum.
Antalya için çalışıyoruz.